Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda sekizinci bölüm üslü sayılar sayfa yüz otuz bir yüz otuz ikideyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. iki üzeri x eşittir beş olduğuna göre sekiz üzeri x eksi üç çarpı iki üzeri x artı iki işleminin sonucu kaçtır? Şimdi güzel insanlar, biz ne yapacağız? Buradaki sekiz üzeri x'i hemen iki üzeri x'e benzeteceğiz. O zaman burası ikinin küpünün x'inci kuvvetidir. Bunlar yer değiştirirse iki üzeri x'in aslında kaçıncı kuvveti oldu? Burası küpü oldu. Geldik buraya iki üzeri x artı ikiye bakıyoruz. Burası da aslında iki üzeri x ile iki üzeri ikinin çarpımıdır. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyor mantığından. Buranın o zaman düzenlenmiş hali şöyle oldu. iki üzeri x'in küpü. Bunu geldik yazdık. Eksi üç çarpı şurada ikinin karesi dört, geldik onu da yazdık. dört çarpı iki üzeri x yazdık. Şimdi iki üzeri x gördüğüm yere beş yazacağım. O zaman burası beşin küpü oldu. Eksi üç çarpı dört çarpı beş geldi. beşin küpü yüz yirmi beş. Burası ise altmış yaptı. yüz yirmi beşten altmış çıkarsa altmış beş gelir. Birinci sorumuz B şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. iki üzeri x eşittir a, üç üzeri x artı bir eşittir b olduğuna göre kırk sekiz üzeri x ifadesinin a ve b türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi canlarım biz şöyle bir yol yapacağız. Hemen kırk sekizi yazacağız ve kırk sekizi asal çarpanlarına ayıracağız. Ayırdığımız zaman bu ifade ikiye bölünür yirmi dört, ikiye bölünür on iki, ikiye bölünür altı, ikiye bölünür üç, üçe bölünür bir. Yani kırk sekiz dediğim ifade iki üzeri dört geldi çarpı üç. Bak kırk sekizin kaçıncı kuvveti? X'inci kuvveti. Bu x ne yapıyordu? Bunlara dağılıyordu. iki üzeri dört x çarpı üç üzeri x oldu. Burayı bir kez daha düzenleyeceğiz. Burası aslında iki üzeri x'in kaçıncı kuvveti olacak? Dördüncü kuvveti üç üzeri x. Niye? Şu ikisi zaten çarpılıyor. Bu şekilde yazılır. Ben iki üzeri x'in a olduğunu biliyorum. O zaman burası a üzeri dört çarpı, ama üç üzeri x'i bilmiyorum. Önce burayı bir düzenleyelim. üç üzeri x ile üçün çarpımı kime eşit? B'ye eşit. Şuradaki ifade bu şekilde yazılır. Burada üçü karşıya bölü olarak gönderirsen üç üzeri x eşittir B bölü üç gelir. O zaman şuraya geldim, B bölü üç yazdım. Cevap A üzeri dört çarpı B bölü üç. Yani A şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik üçüncü sorumuza. Çıkmış bir sınav sorusu, Ö S Y M'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemiyoruz arkadaşlar. O yüzden hemen dördüncü sorumuza bakalım. on üzeri x eşittir iki üzeri x artı iki olduğuna göre beş üzeri x artı bir eksi yirmi beş üzeri x işleminin sonucu kaçtır?
Canlarım ne olacak? Bu on üzeri x'i hemen ayıracağız. on dediğimiz ifadeyi ne yapacağız? iki ile beşin çarpımı şeklinde yazıp ve kuvveti x diyeceğiz. Buranın düzenlenmiş hali iki üzeri x çarpı beş üzeri x oldu. Sonra geldim şuraya baktım. Buradaki iki üzeri x artı ikiyi de şöyle yazmak istiyorum. iki üzeri x çarpı ikinin karesi. Yani iki üzeri x çarpı dört geldi. Şimdi bu iki ifade birbirine eşitmiş. O zaman iki üzeri x çarpı beş üzeri x eşittir iki üzeri x çarpı dört yazdık. E burada iki üzeri x'ler birbirini götürdü. O zaman beş üzeri x dediğin ifade kaça eşit oldu? dörde eşit oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? Bizden istenen yerde kullanacağız. O zaman burası beş üzeri x çarpı beş eksi burası ise beş üzeri x'in karesidir. Hocam burası nasıl oldu? Burası beşin karesinin x'inci kuvveti. Bunlar yer değişebilirler. O zaman beş üzeri x gördüğüm yere dört yazarsam dört çarpı beş burası yirmi. Burası da dördün karesi on altı. yirmi eksi on altıdan cevap dört gelir güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. yirmi beş üzeri dokuz, on altı üzeri dört, iki üzeri on yedi, altı yüz yirmi beş üzeri dört işleminin sonucunda oluşan sayı kaç basamaklıdır? Arkadaşlar bir soruda beşin ve ikinin kuvveti varsa ve bu soruda kaç basamaklı diyorsa mecburen biz onun kuvvetlerine geçiş yaparız. Örnek verelim. Mesela diyelim ki sekiz çarpı yüz. Sen burada buranın sonucunun sekiz yüz olduğunu biliyorsun. sekizin yanına iki sıfır attın. Demek ki sonunda kaç tane sıfır olduğunu bilirsen o zaman baştaki sayını zaten ne yapıyorsun? Hemen o sayı ve yanındaki sıfır sayısından basamak sayısını bulabiliyorsun. O zaman ben şu yirmi beşi canlarım ne yapacağım? Önce beşin karesi yazacağım. Geldik şuraya bir dokuz koyduk. Sonra burası on altı, ikinin dördüncü kuvveti bir daha dört. Sonra iki üzeri on yedi çarpı altı yüz yirmi beş, beşin dördüncü kuvveti bir daha dört. Şimdi güzel insanlar bu ikisi çarpılıyor. Bu çarpılıyor ve şunlar çarpılıyor. beş üzeri on sekiz geldi. iki üzeri on altı geldi. iki üzeri on yedi çarpı beş üzeri on altı geldi. Kural şuydu. Bu tip sorularda üssü küçük olana benzetirsin. Yani on sekizi on yediyi on altıya benzeteceğiz. Benzetelim. Burası beş üzeri on altı çarpı iki üzeri on altı çarpı şu beşin karesini gelin en sona yazın. Bak beş üzeri on sekiz oldu. Çünkü tabanlar aynı, üstler toplandı. Burası iki üzeri on altı, beş üzeri on altı, bir tane iki üzeri bir, o da burada dursun. Şimdi canlarım üstler aynı olduğu için, üstler aynı olduğu için altlar çarpılırsa burası on üzeri on altı geldi. Kaç tane? yirmi beş tane. yirmi beş çarpı on üzeri on altı. Eksi burası da yine on üzeri on altı gelecek ama iki tane. O zaman yirmi beşten iki çıkarsa yirmi üç tane on üzeri on altı. Bunun anlamı şu. yirmi üçün yanına sen sıfır atıyorsun ve kaç tane atıyorsun? on altı tane.
iki basamak da burada var. Toplam o zaman on sekiz basamaklı geldi güzel insanlar. Geçtik altıncı sorumuza. Burada ne yapmış arkadaşlar? A ağırlığı yedi virgül sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi bir. B ağırlığı sıfır virgül sıfır yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi üç. C ağırlığı sıfır virgül yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi. D ağırlığı da yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi on dokuz ağırlığına sahipmiş. A B C D ağırlıklarının gram cinsinden eşitliği yukarıda verilmiştir. Buraya X'i ve Y'yi koymuşuz. Bu ne yapmış? Dengede kalmış. Buna göre X ile Y aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tamam mı? Biz ne yapacağız? Burada eşit ağırlık hangisinde onu bulmaya çalışacağız. Tamam, ben önce birini bir düzenleyeyim uzun uzun. Diğerlerini mantığını pratik yoldan yapalım. Burası aslında yetmiş sekiz bölü on çarpı on üzeri eksi yirmi bir. Burada bölmede üsler çıkarılacağı için yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi ikidir. Şimdi bölmede çıkardığın zaman eksi yirmi birden bir çıkart, eksi yirmi iki. Eğer ki virgül buradaysa sen bu virgülü buraya kaydırdığın zaman buranın üstünü küçültüyorsun. Bak bir, iki, üç kez kaydıracağım. O zaman burası aslında yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi altıdır. Burası böyle. Geldim buraya bir, iki kez kaydıracaksın. O zaman burası yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi ikidir. iki azaltacaksın. Burası aynen dursun. Buna hiç dokunmayalım. Bizim için aynı ağırlığa sahip iki şey arıyoruz. Biri C yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi iki. Diğeri A yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi iki. O zaman A ile C dengede kalırmış. Bakalım A ile C hangi şıkta güzel insanlar? Tabii ki B şıkkında işaretledik ve geçtik güzel insanlar. Şimdi işleminin sonucu kaçtır? Bak burada üç üzeri on beş, üç üzeri on dört, üç üzeri on üç, üç üzeri on iki, üç üzeri on. En küçük olana benzeteceksin. Yani burası ne olacak güzel insanlar? üç üzeri on çarpı üç üzeri beş eksi üç üzeri on çarpı üç üzeri dört artı üç üzeri on çarpı üç üzeri üç. Geldin bölü çizgini çizdin ve şimdi burayı yazarsam üç üzeri on çarpı üçün karesi eksi iki çarpı üç üzeri on. Şimdi güzel insanlar üç üzeri on parantezine aldım. Burada üçün beşinci kuvveti iki yüz kırk üç eksi üçün dördüncü kuvveti seksen bir artı üçün küpü burası da yirmi yedi. Geldik yine bölü çizgimizi attık. Burası ise üç üzeri on parantezinde üçün karesi dokuz eksi iki geldi. Kimler sadeleşti? üç üzeri onlar gitti.
iki yüz kırk üç ile yirmi yedinin toplamı iki yüz yetmiş yapar. iki yüz yetmiş eksi seksen bir bölü yedi. Hemen iki yüz yetmişten seksen biri çıkaralım. Şurası dokuz oldu. yirmi altıdan sekiz çıktı. Ne geldi? yüz seksen dokuz. O zaman şurası bir kez yüz seksen dokuz bölü yedi çıktı. Canlarım yüz seksen dokuzu yediye böldüğümüz zaman iki kere yedi on dört. kırk dokuzda yedi defa sonuç yirmi yedi. Yani Erzincan geldi güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. sıfır virgül yüz yirmi beş üzeri x artı bir, sıfır virgül bir bölü sıfır virgül sıfır beş üzeri x artı beş eşitliğini sağlayan x gerçek sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben önce size birkaç tane hemen hatırlatma yapayım. sıfır virgül yüz yirmi beş dediğin ifade aslında nedir güzel insanlar? yüz yirmi beş bölü bindir. yüz yirmi beş ile bin arasında sekiz kat ilişkisi vardır. Bunlar gider. Şurası bir kez bir bölü sekiz geldi. Bu dursun. Şimdi burada ne yapıyorduk? Virgülleri kaydırmak için gelin şuraya bir sıfır atalım. Rasyonel sayılar testinde size bunları detaylı anlattım. sıfır bölü sıfır virgül on bölü sıfır virgül sıfır beş. Dikkat edin. Ne yapıyorduk? iki basamak var, iki basamak var. O zaman direkt on bölü beş yazıyoruz. Yani burası iki gelecek güzel insanlar. Tamam mı? Buradaki mantığı bu şekilde yazıyorduk. O zaman şöyle bir şey oldu. Burası bir bölü sekiz. iki üzeri eksi üç. Kaçıncı kuvveti? X artı birinci kuvveti. Geldim buraya. Buranın sonucu direkt iki geldi. Bu ikinin kaçıncı kuvveti? X artı beşinci kuvveti. Tabanları aynı yaptık. İşler basit. Çarp burayla. O zaman iki üzeri eksi üç x eksi üç eşittir iki üzeri x artı beş. Tabanlar eşit ise üstler de eşit diyeceksin. O zaman eksi üç x eksi üçü x artı beşe eşitleyeceğiz. Buradan bunu buraya attın. Eksi sekiz oldu. Bunu bu tarafa attın. dört x oldu. X de buradan kaç geldi? Eksi iki geldi. Güzel insanlar. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. on beş üzeri x'ten dört tane var. Bölü beş üzeri x'ten iki tane var. Eşittir elli dört olduğuna göre x kaçtır? Şimdi ben burayı dört çarpı on beş üzeri x diyeceğim. Geldim bölü çizgimi attım. iki tane beş üzeri x dedik. Burası elli dörtmüş. İlk hamlem şu. Buradaki dört ile ikiyi götürmek, buraya iki yazmak. iki çarpı on beş üzeri x'e şu hamleyi uygulayacağız. Burası üç ile beşin çarpımının x'inci kuvveti ve bu x'i dağıtacağız buraya. Burası üç üzeri x çarpı beş üzeri x geldi. Bölü beş üzeri x eşittir elli dört çıktı. Canlarım beş üzeri x'ler birbirini götürdü. Şu iki ile şu elli dört sadeleşti. Burada yirmi yedi kaldı. üç üzeri x eşittir yirmi yedi ise aradığın x değeri buradan kaç gelir? üç gelir güzel insanlar. Geçtik onuncu sorumuza. Bir ilçede beş yüz on iki tane ev vardır. Her ev günlük olarak kullandığı bin yirmi dört litre suyu kanalizasyon sistemine boşaltıyor. Kanalizasyon sistemiyle sular arıtma tesisine taşınıyor.
Her gün arıtma tesisine gelen suların bir bölü ikisi kullanım suyu olarak geri dönüştürülüyor. Şimdi bizim beş yüz on iki tane evimiz var. Yani iki üzeri dokuz tane evimiz var. Bunu yazdık. Ve her evden günlük bin yirmi dört litre yani iki üzeri on litre su kullanılıyormuş. O zaman sen toplam kullanılan su miktarını bulmak istiyorsan bu iki değeri çarpacaksın. iki üzeri dokuz ile iki üzeri onu çarparsak iki üzeri on dokuz yapar. Şimdi bunların bir bölü ikisi ne oluyormuş? Kullanım suyu olarak geri dönüştürülüyor. E sen bir bölü ikisini bulmak demek iki üzeri on dokuzu ikiye bölmek demek. Üstlerini çıkartırsan iki üzeri on sekiz. Bu kullanım suyuymuş. Geldik buraya yazalım. Kullanım suyu. Sonra canlarım ne yapıyoruz? Kullanım suyunun bir bölü dördü ise içme suyu olarak geri su hatlarıyla evlere gönderiliyor. O zaman mecburen bunun bir bölü dördünü hesaplayacaksın. iki üzeri on sekizi bir bölü dört demek ikinin karesine bölmek demek. Burası da iki üzeri on altı yaptı. Şu ise içme suyu olarak evlere bir günde gönderilen su. Buna göre on altı günde bu arıtma tesisi toplam kaç litre içme suyunu tekrardan evlere gönderir? Bu bir günde olandı. on altı ile çarparsak da işlemi bitiririz. iki üzeri on altı çarpı on altı demek iki üzeri dört demek. O zaman cevabımız iki üzeri yirmi litreyi biz tekrardan evlere göndeririz. Geçtik on birinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Bir uçuş firması sadece Moskova'dan gerçekleştirilen uçuşlar için müşterilerine aldıkları bilet karşılığında her uçuşun euro cinsinden ücretinin bir bölü dördü kadar mil puan vermekteymiş. Bu firmanın Moskova'dan Ankara, İstanbul, Antalya ve İzmir'e yaptığı uçuşların ücretleri aşağıda verilmiştir. Buna göre diyor bir iş adamının bir ay içerisinde bu firmayla Moskova'dan yaptığı uçuşların listesi aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre bu iş adamı bir ayda kaç mil puan toplamıştır? Ben ne yapacağım? Hemen şu ifadeye bakacağım. on altının karesi. Burası aslında ikinin dördüncü kuvvetinin karesi, yani iki üzeri sekiz. Ben bir bölü dördü kadar mil puan topluyorum. O zaman dörde böleceğim. dört yazmayalım. Şöyle her seferinde direkt hazır olsun. ikinin karesine bölelim. iki üzeri altı kadar mil puan. Bu neresi? Ankara için. Bu Ankara için geçerli olan mil puanımız. Şimdi geldik. Burası sekizin küpü. sekizin küpü aslında ikinin küpü ve onun bir daha küpü var. Burası iki üzeri dokuz oldu. ikinin karesine böldüğün zaman iki üzeri yedi gelecek. Şöyle iki üzeri yedi. Burası neresi? Canlarım tabii ki İstanbul için olan mil puan. Sonra geldik Antalya. Burası ikinin karesinin dördüncü kuvveti. Burası iki üzeri sekiz yapar. Sen bunu ikinin karesine bölersen Ankara ile aynı mil puanı alacak. iki üzeri altı mil puan.
Burası Antalya. Şöyle yazdık. Ve son olarak İzmir iki üzeri yediyi kime böleceğiz? ikinin karesine bölersek iki üzeri beş yapar. Bu da İzmir için geçerli mil puan. İzmir için mil puanımız bu kadar. Şimdi ne yapacağız? Bu arkadaş bir tane Antalya yapmış. Tek. O zaman Antalya'nın mil puanı iki üzeri altı idi. Artı. Sonra geldik bir, iki tane Ankara yapmışız. Yine bir iki üzeri altı, yine bir iki üzeri altı. Sonra geldik canlarım. Şöyle bunlara da tik atalım ki karışmasın. iki İzmir, iki üzeri beş artı iki üzeri beş ve son olarak bir tane de İstanbul yapıyor. İstanbul ise iki üzeri yedi. Geldik onu da yazdık. Şimdi burası altmış dört. Sonra bir altmış dört daha. Sonra bir altmış dört daha. Şurası otuz iki, otuz iki yine altmış dört ve en sonunda yüz yirmi sekiz. Şimdi altmış dört, altmış dört, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekize topladım iki yüz elli altı. Bir yüz yirmi sekiz daha topladığın zaman kaç gelir güzel insanlar? Hemen toplayalım. iki yüz elli altı ile yüz yirmi sekizi büyük bir ihtimal üç yüz seksen dört mü geliyor? Burası dört elde var bir, sekiz, üç yüz seksen dört. Cevabımız da C şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik on ikinci ve bizim son sorumuza. X bir gerçel sayı olmak üzere kare x, dört üzeri x, daire x, sekiz üzeri x eşitlikleri veriliyor. Mesela kare eksi bir, dört üzeri eksi bir. Geldik dört üzeri eksi birin bir bölü dört olduğunu biliyoruz. Peki bu ne? Burası da sekizin karesi altmış dört. Buna göre şu eşitliği sağlayan A ve B değerleri için A artı B toplamı kaçtır? Şimdi canlarım burası aslında dört üzeri A. dört üzeri A eşittir iki ise burası birdir. Burası iki üzeri ikinin A kuvvetidir. Eşittir iki üzeri bir. iki üzeri iki A eşittir iki üzeri bir ise tabanlar aynıysa üstler de eşit olacak. Yani iki A eşittir buradan bir. A buradan kaç geldi? bir bölü iki. Bunu buldun. Sonra geldim buraya. Burada ne yazacaksın? sekiz üzeri A eksi B kaça eşit güzel insanlar? Tabii ki yine ikiye eşit. Burası iki üzeri üçün A eksi B kuvveti neye eşit? iki üzeri bire. Buradan şöyle bir şey yapalım. üç tane A eksi B eşittir bir ise tabanlar aynı, üstler eşit. A eksi B buradan kaç geldi? bir bölü üç. E sen A'yı bir bölü iki bulmuştun. O zaman bunu buraya at, bunu buraya at. bir bölü iki eksi bir bölü üç eşittir B. Gerekli işlemleri yaparsam B buradan bir bölü altı gelir. Çünkü bunu üç ile bunu iki ile çarpacaksın. Eşitleyeceğim. bir bölü altı geldi. bir bölü iki ile de bir bölü altının toplamını sormuş. Bunu üç ile genişlettim. üç bölü altı, bir bölü altı, dört bölü altı. Cevap da iki bölü üç yani B şıkkı çıktı güzel insanlar. Böylelikle testimiz burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.